9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ignition start. And we have liftoff. Liftoff of an ILS Proton rocket from the Baikonur Cosmodrome in Kazakhstan with the Türksat 4A spacecraft on board. Now it can be a little hard to see at night, but about 10 seconds after liftoff, the rocket does. And I'm waiting for confirmation that the stage 1 and 2 have.
Hayatımızda iletişim yoksa biz de yokuz. Güçlü olmak için iletişim ve teknolojide lider olmak şart. TÜRKSAT 4A uydusuyla değişim başladı. Öncü, daha hızlı, daha yenilikçi. Bilginin göz açıp kapayana dek binlerce kilometre yol kat ettiği bir döneme giriyoruz. Yarının teknolojisiyle hayatı kolaylaştırmak için TürkSat'ı birlikte yükseltiyoruz. TÜRKSAT, iletişimde uzay çağı.